Evet, şimdi arkadaşlar <clears throat> L F S kilit açmayı öğreteceğim size. İndirdiğim dosyayı atacağım videonun altına. Şimdi klasörü göster diyoruz. Açıyoruz. Evet, şimdi Unklor D L L, Unklor X var. Bunları ne yapmamız gerekir? E, oyunu kurulduğu yere, yani ya C'ye kurduysanız C'ye ya da D'ye kurduysanız D'ye, L F S böyle alıyorsunuz, içine atıyorsunuz. Tamam. Sonra bunu oyunu kapatıyoruz. Şimdi oyunu Unclor'dan açıyoruz. Unclor tıklıyoruz, açıyoruz. Oyun açılıyor. Şimdi işte sürücü isminizi falan yazıyorsunuz. Plakanızı yazıyorsunuz. Evet, şimdi arabayı seçiyoruz.
Şimdi kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Şimdi kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Artık benimkisi Kutlu. Şifrenizi yazıyorsunuz ve kilidi aç diyorsunuz. Evet, kilit açıldı, hoş geldiniz diyor. Şimdi tek kişilik, evet, şimdi göreceksiniz. Tamam. Yürü. Bir saniye. Şimdi bütün maplar açıldı. Yani istediğiniz mapta pist seçin bak. Evet bak. Tamam deyip oynayabiliyorsunuz. Kurulumu kolay. Tamam'a tıklıyorsunuz. Pist yükleniyor ve oyununuzu oynuyorsunuz. Ben Serkan. Yeni ilk videom. Bundan sonra her L F S, Counter, her türlü oyunlarda videoyu paylaşacağım. İyi günler dilerim. İnşallah yardımcı olabilmiş olabilirim. Bir dahaki videomda ne yapmayı düşünüyorum? Bir dahaki videoda L F S'nin en zo-, en çok takılan sorusu, yani yapılaman, yapılamayan sorunu, lisans alma, onu göstereceğim. Şimdilik bu kadar. İyi günler.